Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Overnight Interview adlı bir indie korku oyunu oynayacağız. Bu aslında korku oyunundan daha çok markette çalışma simülatörü gibi bir şey. Ben de tam olarak bilmiyorum da. Artık kasiyer mi olacağız? Başka bir şey mi olacağız? Bunu oynayınca göreceğim. Tamam. Market içinde ne oldu? Hello Kent. Your hiring manager. Your interview. İlk görevim beni bulmak. Ben bunu nasıl bulacağım lan? Nerede bu? Dışarı çıkabiliyor muyum? Seni nasıl bulabilirim burada? Bir tane kapı olsa, orada olsa içine girsem, seni orada bulsam tamam da seni başka türlü nasıl bulabilirim? Aa, bunları al fırlatabiliyor muyum? Bir dakika. Bir dakika. Şunları fırlat. Fırlat şunları. Hepsini fırlat. Umurumda bile değil. İşin ilk günden kovulmayı amaçlıyorum. Gittim. Üşenmedim. Buradaki tüm reyonu boşalttım böyle ya, işsiz gibi. Menajer umarım bana kızmaz. Menajer kızarsa kötü olur. O menajer, neredesiniz? Siz artık bu bulsam olur mu? Bunun barkodunu okutabiliyor muyum? Ya bunun ne biçim mekanikleri var? Bu nasıl fizik sistemi ya? Baksana, havada duruyor. Wow. Ben şu menajeri boşu boşuna 2 saat boyunca şuralarda falan aramıştım ya. Gittim internetten videosuna baktım. Şuranın arkasına saklanıyormuş. Korkunç olduğumu zannediyorsun sen. Ne diyor? Bu saklanmayı seviyorum. Hey, shut your bitch. Devam. Scully. Ben de memnun oldum. Seni çok kısa sürede mi buldum? Ya sabır. 2 saat seni aradım videonun dışında. Bir şey diyeceğim de. Boş ver. 20 yıl önce kasiyer olarak başladım. 20 yıl boyunca ne yaptın? Emekli olsana. İlk 15 yıldan sonra emekli olman gerekiyor senin. Bu promosyon bana bir tane kol ve bacağıma mal oldu.
Ondan sonra saçımı aldı. Sakin ol. Sakin ol. Bunun gözleri niye kırmızı oldu bu? Tamam, düzeldi. O bilerin sıkıcı. Geç buraları. Bir sonraki göreve geçelim. Onları yere fırlat. Aa, ben az önce her oradaki rafı full boşaltmıştım lan. İyi, en azından kızmadı. Oğlum önce yap. O oyunu yeniden başlatmıştım lan. Az önce oradaki raftaki tüm eşyaları yere dökmüştüm. Bunları benim kafamı fırlatma. Bu benim kafamın dönmesini sağlıyor. Bir dakika. Şimdi bunları az önceki yaptığım yere mi atsam yoksa bunun kafasına mı fırlatsam? Düşünüyorum. Aslında şurada her şeyi yere fırlattım. O zaman bunun kafasına her şeyi atacağım. Onu nasıl ıskaladım, neyse. Onu bebek kuşların uçmaya yeni başlaması gibi kafamı fırlattın diyor. Tamam, fırlatmaya devam et. Bunda bile değil. 8 tane fırlatacağım herhalde böyle. Güçlü. Güzel güç diyor. Bana bir tane soru soracak. O verdiğim cevaplara göre puan verecek. En sonunda da bir tane ödül kazanabilecekmişim. Kim bilir ne ödül verecek ya. Şunun tipe bak. Deccal gibi yüzü var. Şuna baksana. Bundan ne gibi bir hayır gelebilir? İlk soru. Bir müşteri senin servisinden memnun kalmadı. Ne yapacaksın? Apologize. 5 puan işte bu. Customer. Nasıl zor bir müşteriyi halledersin diye sana öğreteceğim. Charging at your knife. Eğer oha! Bir dakika. Ben nerede yaşıyorum oğlum? Neden bir tane müşteri gelip bana bıçakla üzerime yürüsün? Devam. Bir tane şu raflardan bir tane item al. Onları fırlat. Test yapalım diyor. Bir dakika, bunu benim üzerimde denemeyeceksin değil mi? Hazırım. Hazırım. Sakin ol. Sakin ol. Sanırım rol yapmıyordu. Ben ona fırlatmasaydım gerçekten beni kıyacaktı. Her neyse, boş ver. Tamam. Kim geliyor? Bugün boş olduğunu söyle. Bana niye öyle bak? Kim lan? Merhaba. Merhaba Skully. New applicant. Evet, ben yeni çalışanım.
Ben de memnunum. Bunların ismi neden bu kadar benziyor? Bunlar akraba falan. Birisinin adı School, birisinin adı Scully. Sorry, Branch Knowledge. O genelde burada çalışmaz. He's doing his bit. Ignorance mirror manager. With this hair. Bu davranışlara normal karşılayacağım artık, öyle bir şey diyor. Burada yeni insanların benim burada çalıştığımı bilmesini istemiyor diyor. Geç. I'll have you pick items on the floor. Neyse ki yeniden oyun başlatmıştım. Neyse ki bu arada. Çünkü az önce oynadığım turda oradaki tüm rafları boşaltmıştım. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O kadar fazla bir şey fırlatmadım. Şimdi geçebilir miyim? Geçebilir miyim mi? Ne? Tamam, şunları da nasıl koyacağım? Ya bir çekil. Hayda. Oğlum bu niye benim peşimden geliyor? Korkuyorum. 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 Bakma bana öyle. Bu hiç korkunç değildi. Beni korkutabileceğini zannediyorsan çok yanılıyorsun. No reaction. Of, arkama bakmamı sağlamış. Oha. Hayır, henüz koymadım. Dur. Supervisor. No permanent here. Just pass. Sadece bu geceliğine gelecek diyor. Bu kafa şekli ne lan öyle? Bakalım, beni Kop diye de çağırabilirsin. Ben yarı Hollandalıyım, yarı da Almanım diyor. Geç geç geç. Geç. Burası boş. Sıkıcı. Sıkıcı. Seni dinlemek istemiyorum. Oğlum içimden geçti az önce. Bir sonraki görevim ne olacak acaba? Bir tane müşterimiz için order. Bir tane müşterimiz için sipariş hazırlamam gerekiyor. Şu an görevim bu. 4 tane karpuz. Bir dakika. Oğlum 4 tane karpuzu bir müşteri ne yapabilir? Kim geliyor bizim mağazamıza acaba? Çok merak ediyorum. Bu adam sabahın 7'sinde geliyor. Büyük kahvaltı. Büyük kahvaltı diyor, 4 tane karpuz. Oğlum ben çok garip bir yerde yaşıyorum bu arada. Veya bir tane evcil fil. Görmezden geliyorum. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Tamam tamam, geç. Geç.
Şimdi ben anladım ne yapacağımızı. Oo, double kill yaptım. Triple kill yaptım. Ne oluyor lan? Niye elektrikler gitti? Neyse, flashlight'ım var. Fenerim var en azından. Şimdi abi dur artık. Ya işimi yapayım mı? Ne demek bunu izlemek için dayanamıyorum. Uzaktan izleyeceğim. Kim bilir marketimize nasıl bir müşteri geliyor ya. Ayı falan mı diyor? Gerici olmaya başladı. O kadar korkunç değil de, dedik de başta oyunu bilmeden. Hayır. Lütfen. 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 Lan. Lan. Manyak herif ya. Ya. Deli herif ya. O kadar korkuttunuz. Bir tane büyük müşteri gelecek diye kahvaltı için. Ben ikinci kez kovalaman gerekir miydi? Sen ciddi misin? Ben de başka bir şey gelecek zannettim. Neyse. Ben hiç karan bir daha elektrikler lütfen kesilmesin. Diye şuldun. Yalan söylememeleri gerekirdi. Interview. Tamam. Biraz daha sor. Ama bu şimdilik bu kadar. Bu demonun bittiği yer. Senin için de büyük potansiyel görüyorum. Videomuz bu kadardı. Beğenip abone olursanız sevinirim.